Efsanelerin Savaşı'nda 18. gün başlıyor. Oyun tarihini değiştiren 100 efsane. Çark dönüyor, her gün biri eleniyor. Peki zirvede hangisi kalacak? Çark döndükçe oyunlar bir bir elendi. Toplamda 16 oyun listeye veda etti. Bakalım bugün hangi oyun elenecek? Elenen oyunları çıkardık, listeyi karıştırdık. Bakalım 24 Eylül'ün eleneni hangi oyun oluyor? Bugünün eleneni Oblivion oldu. 2006 yılında çıkan Oblivion, açık dünya rol yapma oyunlarında yeni bir dönem başlattı. Devasa dünyası, özgürce şekillenen görevleri ve o dönem için harika gözüken grafikleriyle rol yapma oyunlarında çıtayı bir hayli yükseltti. Oyunculara neyi seviyorlarsa onu oynama fırsatı sunan, gerçek anlamda kendi yolunu seçebildiğin oyun, modern açık dünya rol yapma oyunlarının temel taşlarından birisi oldu. Ancak Efsanelerin Savaşı'nda ilk elenenlerden birisi oldu. Çark yarın tekrar dönecek. Bakalım kim elenecek? Yeni videolar ve yeni konseptler için sayfayı takip etmeyi unutma.